Merhaba arkadaşlar, ayt grubuyla başlıyoruz. ayt kısmında, ayt felsefe grubu kısmında psikolojiyle devam ediyoruz. Benim görüntüm biraz küçük olacak ama tüm çalışma boyunca sizlerle birlikte olacağım. Amacımız burada psikoloji, sosyoloji, mantıkta tanımlarımız var. İçeriğimiz kesinlikle bilgiye dair, felsefedeki gibi yorum içermiyor. Bu yüzden de ben bir yandan bilgisayar başında olacağım. Yani videonun arka kısmına notları bırakacağım. Bir yandan da sizlere konuyu anlatmaya başlayacağım. Psikolojiyle başlayalım. Psikoloji nedir? Nasıl gelişti? Nasıl ortaya çıktı? Bunlardan başlayalım. Arkadaşlar psikoloji, yani kitaplarımızın çoğunda, pek çoğunda tanımımız, yani psikoloji için tanımımız insan ve hayvan davranışları ve bu davranışların altında yatan nedenleri araştıran pozitif bir bilimdir şeklinde karşımıza çıkıyor. Ama psikolojinin bu tanımından öncesinde, yani ve William Wundt az çok duymuşuzdur, aşinayızdır diye tahmin ediyorum. Bir psikoloji laboratuvarıyla 1879'da başladı şeklinde bir ibaremiz var psikolojide ama öncesine dair de psikolojiyle alakalı çalışmalar tabii ki var arkadaşlar. Sadece William Wundt'un psikoloji laboratuvarıyla başlamadı aslında psikoloji. Yani psikoloji öncesinde, şimdi bilim tarihi kitaplarına baktığımızda biliyoruz ki az çok duyduysak eski Mısır ve Mezopotamya'ya kadar ilerleyen bir süreç var bilim tarihinde ve biz bu kaynaklardan bir takım bazı şeyleri öğrenebiliyoruz ama yine de kısıtlı kaynaklarımız mevcut. İşte bu kaynakların içerisinde psikolojiye dair bir takım bazı çalışmalar olduğunu da görebiliyoruz. En önemli materyallerimizden bir tanesi zaten psikolojinin çok eski dönemlerde davranış değil de daha çok ruh üzerine yapılmış araştırmaları içeriyor olması ve bu sebeple zaten psikoloji, psühe ve logos, yani o iki kavramın birleşiminden psikoloji kavramı ortaya çıkmıştır. Grekçe'de psühe diye geçer, Latince'de anime, animos diye geçmekte arkadaşlar. Ruh ve madde ikileminin söz konusu olduğu dönemleri de varsayarsak ki felsefede de az çok gördük arkadaşlar. Bir takım bazı davranışlarımız, hissiyatımız, bunların hepsi aslında ruh ile temellendirildi. Belli dönemler boyunca, yani davranışlar ya da hayvandaki davranışlar, bunlar çok fazla psikolojide olduğu kadar tabii ki araştırılmadı. Ama ve lakin İbn Sina, Kindi ve Farabi bununla alakalı çalışmalar yapmıştır. Hatta İbn Sina Nefis üzerine, ilmi nefis, ilmi nefs üzerine bir takım kategorize etme durumu söz konusu olmuş. Aynı psikolojideki gibi, yani hani içgüdüsel olan davranışlar ya da diğer davranışlar gibi kategorize ettiği bir alan var ve aslında ilk etapta psikolojinin o dönemde İbn Sina, Kindi ve Farabi cetveli içerisinde değiştiğini ve biraz daha orada evrimleştiğini görebiliyoruz. Ama psikolojinin sistematik bir hal alması, daha çok nesnel, objektif ve pozitif bir bilim aşamasına geçmeye çalışma girişimleri bahsettiğimiz gibi 1879'da Wilhelm Wundt ile gerçekleşti arkadaşlar. O yüzden psikolojiyi bugün pozitif bilim olarak işte bu şekilde tanımlıyoruz. Yani davranış ve davranışların altında yatan nedenler zincirini araştıran, öğrenen, öngörüde bulunan bir alan olarak karşımıza çıkmakta diyoruz. Bir pozitif bilim olarak noktalanmış durumda. Peki davranış dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Davranış kavramı psikolojide geniş ele alınır arkadaşlar. Yani davranışların sınırını korumak biraz zordur. Davranışların altını çizmek ya da tanımını yapmak, davranışın tanımını yapmak biraz zordur. Gözlenebilen davranışlar, gözlenemeyen davranışlar olarak ayıracağız çünkü bunları. O yüzden davranışın tanımını yapmak zor olsa da canlıların iç dünyalarından ya da dış dünyalarından gelen uyarıcılara gösterdikleri tepkileri kapsar. Kişilerin gösterdikleri ve herhangi bir yolla ölçülebilen tepkilerdir bunlar diyor tanımımızda ve devam ediyorum. Duygular, tutum, düşünce, yargı, sevinç, korku, beklenti psikolojik anlamda birer davranıştır. Şimdi arkadaşlar burada davranışın tanımında gördünüz. Uyarıcı, organizma ve tepki diye üçlü bir zincir var. Bir, organizmamız olması gerekiyor. İki, uyarıcımızın olması gerekiyor. Bir diğeri de onu oluşturabilecek sonucunda varsayılan bir şeye gidecek olan tepkinin mevcut olması gerekiyor. Uyarıcı, yani bu uyarıcılar bir insan da olabilir, bir uyarıcı, müzik olabilir, yani ses olabilir, duyusal anlamda algılayabildiğimiz şeyler uyarıcılar olabilir tabii ki. Dışarıdan gelen bir uyarıcıya organizma, yani özne, yani eylemi gerçekleştiren tarafın bir tepki vermesi gerekiyor. Ama dikkat edilmesi gereken nokta şu arkadaşlar. Her uyarıcıya aynı tepki verilmeyebilir ya da farklı uyarıcılara aynı tepkiler de verilebilir. Ne gibi? Mesela arkadaşınız dedi ki ya kanka şu müzik çok güzelmiş ya, bir dinlesene falan deyip bir müzik açtı. Müziği biliyoruz. O müzikle de bir anımız var örneğin. Belki eski sevgilimizle bir anımız var. Buradan yola çıkarak daha rahat aklınızda kalabilir.
Eski sevgilimize bir anımız var ve o müzik bizde çok mühim şeyleri uyandırıyor ya da çok üzüntülü şeyleri hatırlatıyor ya da özlemi hatırlatıyor, hasreti hatırlatıyor gibi gibi gibi. Karşı tarafta keyif, zevk, sevinç, mutluluk hissiyatını barındırırken bir başka kişi de o uyarıcı sizde aynı etkiyi yaratmayabiliyor örneğin. Yani dolayısıyla diyoruz ki uyarıcı, buradan da aklımızda kalsın. Uyarıcımız birden fazla organizmada farklı tepkiye de yol açabilir. Aynı uyarıcı farklı organizmalarda, yani farklı kişilerde aynı tepkiye ya da aynı çağrışıma da yol açabilir. Buraya dikkat. Uyarıcı, organizma ve tepki kısmına dikkat ediyoruz arkadaşlar diyorum. Umarım eski sevgililerinizi hatırlatmamışımdır. Evet. Davranış biçimlerinin sınırlarını belirlemek bahsettiğimiz gibi ya da davranışın tanımını yaptığımız kadar kolay değil arkadaşlar.
Geçelim.
O yüzden davranışları yani birkaç başlık altında ele alıyoruz ve müfredatımızda mevcut. Ancak yani bunu tam anlamıyla davranışın tanımını yapmak gerçekten psikoloji içinde kesinlikle zordur. Bilinçli davranışlar gözlenebilen davranışlar alanındadır. Davranışlar gözlenebilen ve gözlenemeyen olarak ikiye ayrılır. Çünkü gözlenebilen davranışlarımız bilinçli yapılan davranışlar ve eyleme, faaliyete dökülen davranışlar, konuşmak, yazmak gibi. Gözlenemeyen davranışlarımız duygu durumumuzu içeren davranışlar, yani üzülmek gibi, tasarlamak gibi, duygu durumuna bağlı olarak değişen ve dışsal anlamda bir tepki vermediğimiz noktada gelişen gözlenemeyen davranışlar.
Gök gürültüsü olduğu zaman ne olur?
Refleks İrkiliriz arkadaşlar bir anda, bir anda verilen tepkiler, istemsiz verilen tepkiler, irade dışı tepkiler, yani aynı zamanda hapşurmak gibi burada örneklerimiz var ya da sıcak olan bir şeye dokunduğumuzda aniden hemen elimizi çekmek gibi, bunlar refleks davranışlar.
Refleks.
Normal, anormal davranışlar, bunlar toplumun beklentilerine bağlı olarak değişir. Dolayısıyla toplumun normlarına, beklentilerine bağlı olarak uygun olan durum normal, uygun olmayan duruma da anormal olarak nitelendiriyoruz işte bizler. İlk giriş kısmımızda bahsetmiş olduğumuz üzere milattan önce 2000, yani ilk uygarlıkların görülmesi, tarih çağlarının başlaması gibi durumlar, yani bu az önce bahsetmiş olduğumuz bilim tarihi kısmı milattan sonra 1879 ve işte Wilhelm Wundt'un <clears throat> ilk laboratuvarını kurmuş olmasıyla beraber başlayan düzen, başlayan psikoloji girişimleri, sistemi ve daha sonrasında günümüzde ayıracağız arkadaşlar. Çünkü alt dallarını, alt disiplinlerine ayrıldı psikoloji. Ama Wilhelm Wundt şu şekilde başladı psikoloji laboratuvarının oluşması, ana düzeneği. Kendisi derslerine girdiği zamanlarda yapmış olduğu çalışmalar ve psikolojiye dair bir takım çalışmalarını Felsefe kürsüsünde anlatmaya başladı. Felsefe kürsüsünde anlattıktan sonra olumlu tepkiler aldı ve çevreden, öğrencilerden ve eğitimciler, eğitim ve akademisyenler tarafından araştırma konusu olmaya başladı ve merak uyandırdı. Bu noktadan sonrasında bir psikoloji laboratuvarı oluşturuldu ve Wilhelm Wundt davranışlar üzerine, yani daha nesnel, daha zaten göreceğiz akımlarda yapısal, yapısalcı olarak karşımıza çıkıyor. Yapısalcı bir perspektiften bakarak psikolojiyi laboratuvara taşıyan ve daha sistemli, pozitif bir bilim haline getiren, işte yöntemler kullanan kısmını oluşturduğu için o günden bu zamana kadar pek çok gelişim evresi ve alt dallara ayrılmakla birlikte günümüze kadar bilim olarak karşımıza çıkmakta. Psikoloji organizmanın davranışlarını açıklayabilme amacı taşıması dolayısıyla diğer bir takım belli bilimlerden de yararlanacak. Nedir bu bilimler? Davranışların biyolojik temellerini açıklayabilmek için anatomiden, fizyolojiden, biyolojiden ya da sosyal etkileşimlerini açıklayabilmek için sosyolojiden, felsefeden, antropolojiden, toplumsal bilimlerle bir takım bazı açıklamalar yapmak ve işbirliğinde bulunmak için de hukuk ve ekonomiden yararlanacaktır arkadaşlar. Modern psikoloji davranışlarımızın birbirinden kopuk olmadığını düşünür ve bu aslında zaten doğru olan bir ölçüttür. Dolayısıyla modern psikoloji davranışlarımızı açıklayabilme çabası içerisinde alt disiplinlere ayrılmıştır. Birçok uzmanlık alanına ayrılmıştır. Bunlar deneysel psikoloji, gelişim psikolojisi, sosyal psikoloji, klinik psikoloji yani patolojik, rehberlik, danışmanlık psikolojisi, uygulamalı psikoloji alanı. Burada karıştırılmaması gereken, birazdan açıklayacağız ama deneysel psikoloji, uygulamalı psikoloji ve klinik psikoloji, bu üçünü karıştırırsınız genelde arkadaşlar. Bakalım şimdi tanımlarına nelermiş, neden karıştırıyoruz acaba? Klinik psikoloji, bireyin davranışları ve diğer insanlarla olan ilişkilerinde ortaya çıkan aksaklıklar ve bunların teşhis ve tedavisini klinik psikoloji üstleniyor. Yani arkadaşlar şimdi psikoloji isteyen öğrencilerimiz için anlatayım. Sözel kısmında bahsediyoruz bunu ama psikoloji okumak isteyen çocuklarımız psikoloji bölümünü bitirdikten sonra 2 yıl klinik yapmak zorundasınız. 2 yıl klinik yaptıktan sonra psikolog unvanı alınır arkadaşlar. Ve psikolojik bir takım bazı durumları da değerlendirebilmek için belli alanlar seçmeniz gerekir. Bu alanlar içinde seminerlere katılmanız ve belli bir takım belgeler almanız, uzmanlık alanınızı belirlemeniz gerekecektir. Psikologlar psikoterapi yöntemini uygularlar. Bu psikoterapi yönteminin içerisinde birden fazla yöntem de zaten mevcuttur.
Duygusal bozukluklara tanı koyma görevleri üstlenirler ancak ilaç yazamazlar. Dikkat. Evet. Deneysel psikolojiye baktığımızda davranışların temel nedenlerini bulmak, anlamak, güdülenme, algılama, öğrenme gibi konuların deneysel psikolojinin çalışma alanı olduğunu görüyoruz. Zaten deneysel psikoloji deyince aklımıza bağımlı, bağımsız, değişken, kontrol grubu, denek grubu şeklinde şeyler gelebilir. Bunu daha ayrıntılı anlatacağız. Deneysel psikoloji deney içeriklidir. Dikkat, klinik psikolojisiyle en çok karıştırılan sıkıntılardan bir tanesi bu. Peki gelişim psikolojisi de her yaş ve her çağın kendine özgü bir takım davranışları var ve bu davranışları da bu alan araştırıyor. İnsanın gelişim çizgisi, yani dünyaya gelişiyle birlikte ölümüne kadarki kısmı araştıran, konu edinen alan arkadaşlar.
Psikoloji.
İnsan mutlaka bir grubun üyesidir. Yani bizler toplumun içerisinde var olduk ve devam ediyoruz. Dolayısıyla toplumun etkileşimi içerisinde bulunmuş olduğumuz için psikolojiyi de bu alanlarda sosyal psikoloji etki altına alacaktır. Yani toplumsal yönünü de insanın ele alacaktır. Hem bireysel hem de toplumun içerisinde var olduğu süreçteki davranışlarını araştırma konusu alacaktır. Rehberlik danışmanlık psikolojisi, yani bu eğitimin içerisinde de zaten mevcut, biliyoruz ki bireylere çeşitli uzmanlık alanlarında yol göstermek olarak karşımıza çıkmakta. Uygulamalı psikoloji de yani psikometrik psikolojisi olarak da geçiyor arkadaşlar. Buradaki durum şudur. Uygulamalı psikolojide psikometrik ölçümlerin yapılması aynı zamanda burada. Yani yaşamın çeşitli alanları ve uygulamaları, burada çok geniş bir anlam var farkındaysanız. Bu her dalda kullanılabilir. Yani uygulamalı psikoloji, yani psikometrik psikoloji, rehberlik ve danışmanlığın içerisinde tutum ifade ölçekleri şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Klinik psikoloji içinde bir takım bazı teşhis ve tanıları koymak için belli rahatsızlıklarda, nörolojik olabilecek rahatsızlıklarda tanı ve teşhis koymak için ölçme yöntemleri uygulanabiliyor gibi gibi diyebiliriz bizler buna. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışmamızda bizler ekollerden bahsedeceğiz. Artık yani yaklaşımlardan bahsedeceğiz psikolojide. İşte bütünsel yaklaşım, yapısalcı yaklaşım, diğer yaklaşımlar, bunların hepsinden bahsedeceğiz tek tek, temsilcilerinden bahsedeceğiz. Ve sonrasında da ilk ünitemizi bitirmiş olacağız ve böylece ilk ünite için test çözmeye AYT psikoloji kısmında hazır olacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çalışmaya devam.